Arda top geliyor oğlum. Hazır mısın bakalım?
Evet babacım hazırım. Gönder gelsin bakalım.
O arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler gibi beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bunu yaptığınız takdirde inşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Ve şimdi aşağıdan videoyu beğenip ve kanalıma doğrusunuz arkadaşlar. Şimdi bu topu kaleye atacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizce bu top kaleye girer mi?
Bence girmez birader.
Babacım bence de girmez. Ben topu tutacağım.
Hadi bakalım oğlum. O zaman geliyor arkadaşlar, şu sağ taraf boş, oraya atacağım. Evet arkadaşlar, hop ve güm, gol.
Ya yok artık babacım, hile yaptın bence sen.
Ya birader helal lan sana, helal. Ben girmez zannediyordum ama girdim.
Tabii ki sokarım fakir. Evet arkadaşlar, sizler de aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çocuklarla birlikte futbol oynuyoruz. Hadi bakalım fakir, sen de gel.
Tamamdır birader, hadi bakalım, hadi çalın manyağı.
Babacım topu yere bırak. Ha, hadi bakalım topu alan kazanır.
Hadi bakalım arkadaşlar, buradan şöyle çalım atıyorum. Evet arkadaşlar, hop buradan böyle geçirdim. Hop buradan şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım, gelin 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 gelin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda beni takip ediyorlar arkadaşlar. Hop Allah lan, Allah kahretsin, suyun içine gitti top ya.
Neyse babacım kalsın orada, boş ver.
Hadi birader eve gidelim ya, yorulduk.
Evet arkadaşlar, bugün bayağı yorulduk. Bu arada arkadaşlar Chucky gördüğünüz gibi hapishaneden kaçmayı başarmış. Nasıl başardı bilmiyorum ama arkadaşlar hapishaneden kaçmış arkadaşlar. Nerede bu ya?
Birader onu bulmamız lazım, yoksa bize büyük bir tehlike.
Babacım bence de onu bulmamız lazım, yoksa bize büyük bir tehlike değil mi?
Aynen öyle. Onu kesinlikle bulmamız lazım çocuklar. Hadi bakalım şimdilik eve doğru gidelim. Sizler de aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Chucky biliyorsunuz en son hizmetçimizdi bizim arkadaşlar. Fakat hapishaneden kaçmayı başarmış nasıl olduysa. Evet arkadaşlar. Aa, yağmur yok. Bir dakika arkaya, yağmur tabii ki dışarıdaydı. Market alışverişine gitmişti.
He demek öyle babacım.
Aa doğru birader, hadi gidelim de biz de eşyaları taşıyalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bizim e, markete doğru gitmemiz lazım. Nasıl olsa yağmur oldu, bir sürü poşet var, onları taşımamız lazım. Hadi Arda gidelim.
Babacım ben gelmek istemiyorum ya. Ben oyun oynayacağım bilgisayarda.
Ya ne bilgisayar oğlum ya? Manyak mısın? Her gün bilgisayarda oyun oynuyorsun.
Evet babacım oyun oynayacağım, bırak beni.
Hayır Arda, bilgisayarı bak alırım.
Ya lütfen babacım ya. Ben ama oyun oynamayı çok seviyorum.
İyi hadi bakalım, otur bilgisayarın başına, hadi geç. Geç bakalım bilgisayarın başına.
Evet babacım ben burada oyun oynayacağım. Size kolay gelsin, bay bay.
İyi bakalım Arda, ama dikkat et bak, tamam mı? Sakın kapıyı kimseye açma, kim ödemeden.
Tamamdır babacım.
Hadi birader hadi gidelim ya, hadi.
Tamamdır fakir. Hadi bakalım gidelim kardeşim. Arkaya bir sürü eşya var, onları taşımamız lazım. Kapıyı kapat kardeşim gelirken. Helal sana, hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım birader ya, Yağmur market değil değil mi?
Aynen öyle, markette şu tarafta arkadaşlar. Oraya doğru gidelim bakalım.
Evet arkadaşlar merhaba. <laughs> Gidiyorlar vallahi, hadi bakalım. Biz de eve doğru gidelim. <laughs> Şunlara bir bakayım bakayım. Evet arkadaşlar markete doğru gidiyorlar. <laughs> <laughs> Merhaba ben Chucky. Evet, şimdi bu eve gizlice gireceğim ve o Arda'yı yakalayacağım. Keseceğim onu. <laughs> Sakın yorumlara yazmayın. Hadi bakalım çocuklar.
Gel lan buraya, seni geberteceğim. Evet arkadaşlar, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. <laughs> Arkadaşlar oyun çok güzel ya. Minecraft oynuyorum, Roblox oynuyorum. Evet. Neyse arkadaşlar, şuralarda bir şeyler var mı bakayım. Aa burada telefon var, telefon var, telefon var. Tamam burada duysun. Birazcık daha oyun oynayacağım ben arkadaşlar ya. Aşağıdan sesler mi geliyor ya?
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi bu eve girme vakti. <laughs> Arda evin içinde. O Arda'yı geberteceğim. Hadi. Ah, ah, açılmıyor ya bu kapı. Nasıl açacağım ben bu kapıyı böyle? <laughs>
Ne oluyor lan? Aşağıdan sesler geliyor. Babacım siz misiniz? Babacım siz misiniz yoksa? Doğruyu söyleyin. Bak beni kandırmayın.
Madem öyle ben de merdivenle çıkarım. <laughs> Aynen öyle, merdivenle çıkarım yani, ne yapayım? <laughs> Şurayı şimdi kırabilirsem hadi. <laughs> Hadi. Kırıl lan, kırıl. Tamam hadi. Hadi arkadaşlar, kırabilirim. <laughs> Kırdım. <laughs> Merdivenleri koyuyorum. <laughs> Tamamdır. Başardım. Şuradan şöyle. Evet bakıyorum, Arda oyun oynuyor. <laughs> Şimdi camı kıracağım. Hadi bakalım. Gel bakalım buraya Arda.
Lan sen kimsin? Allah Chucky.
Arda baş başa kaldık. <laughs> Seni geberteceğim. Gel bakalım buraya.
Lan Chucky git başımdan. Allah kahretsin. Kaçmam gerek. Kaçmam gerek, saklan. Buraya saklanabilirim. Tamamdır arkadaşlar. <laughs> Çok korkuyorum. Babamı ayamam lazım. Şöyle babamı ayamam lazım. Hadi hadi çalıyor bakalım.
Hadi bakalım aşkım gidelim.
Hadi birader taşıyalım şunları ya. Bu kadar şeyi nasıl taşıyacağız?
Bilmiyorum kardeşim nasıl taşıyacağız ya, bilmiyorum. Allah, telefon çalıyor, kim arıyor? Arda arıyor. Allah Allah, niye arıyor ya bu çocuk?
Aç bakalım aşkım, niye arıyor?
Babacım, babacım acil. Eve gelin. Burada Chucky var. Allah yakalayacak beni.
Ne? Chucky mi var? Oğlum beni mi kandırıyorsun?
Yok babacım, yemin edeyim kandırmıyorum. Kaçmam gerekiyor. Evden çıkıyorum dışarı.
Tamam oğlum tamam. Dikkatli ol bak. Geliyoruz hemen.
Tamamdır babacım, bay bay.
Ne oldu birader, ne oldu birader ya?
Ya ne oldu aşkım vallahi ne oldu?
Hemen eve gitmemiz lazım. Bırakın poşetleri falan. Çabuk. Chucky eve gelmiş. Arda'yı kovalıyormuş. Olamaz arkadaşlar, olamaz.
Evet Arda. <laughs> Seni yakaladım.
Ne olur bana zarar verme. Ne olur git başımdan. Arkadaşlar kaçmam lazım hemen. Hemen buradan kaçmam lazım. Hemen şuradan çık. Hadi bakalım. Hop tamamdır. Ormana çıktım arkadaşlar. Hemen kaç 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 kaç. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum ben ya. Of ya of. Hemen gideyim hemen.
Gel bakalım buraya.
<laughs> Kaçma diyorum sana Arda, gel buraya.
Bırak peşimi diyorum, bırak bırak.
Gel buraya Arda, yakalayacağım seni, gel lan buraya.
Arkadaşlar kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Hemen şuradan kaçalım. Allah kahretsin, arkamda geliyor. Olamaz. <laughs> Ne yapacağım ben arkadaşlar ya? Ne yapacağım ben? Hemen buradan kaçıyorum. Ne tarafa doğru gitmem lazım? Buraya gideceğim. Bir dakika arkadaşlar. Buraya saklanabilir miyim? Bir saniye. Şöyle. Heh, buraya saklan saklan saklan. Tamamdır arkadaşlar, vallahi saklandım galiba. Çok korkuyorum ya. <laughs>
Nereye gittin? Gel lan buraya, seni geberteceğim. Seni geberteceğim diyorum. Gel buraya. <laughs> Ben katil bebek Chucky. Aynen öyle. Katil bebek Chucky'yim ulan ben. Seni var ya bir yakalarsam fena yaparım oğlum. Neredesin lan?
Arkadaşlar hemen buraya gelmiş gördüğünüz gibi.
Çık lan karşıma diyorum sana. Çık, geberteceğim seni.
Allah, kaçmam lazım. Eve doğru kaçayım hemen. Hemen hemen arkadaşlar, eve doğru kaçmam gerekiyor. Tamam diye arkadaşlar vallahi. Kaç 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 kaç. Saklanıyorum saklanıyorum. Ev ne tarafta ya? Of ya, evi bulamayacağım. Arkadaşlar ne yapacağım ben ya? <laughs> Çok korkuyorum. Ev nerede? Ev yok. Lan evi kaybettim. Olamaz. Tamam diye arkadaşlar. Evi buldum. Hemen kaçmam lazım.
Gel buraya diyorum sana, gel.
Gelmeyeceğim lan, bırak peşimi. Piş, pislik seni. Bırak. Heh, tamamdır arkadaşlar. Buradan şöyle geçiyorum. Hop, aa, tamamdır. Babacığım yardım et bana ne olur.
Arkadaşlar olamaz. Arda'nın bağırma sesleri geliyor. Geldik oğlum, geldik.
Geldik anneciğim vallahi, var mı bir şey?
Geldik oğlum geldik, hiç merak etme. Artık Chucky falan bulaşamaz.
Babacığım Chucky peşimdeydi daha yeni. Nerede bilmiyorum.
Hemen onu var ya, onu geberteceğim. Onu geberteceğim. Şuradan bir yukarıdan bir hemen silahımı alayım arkadaşlar. Nerede benim silahım? Bir dakika arkadaşlar, silahım yok. Lan silahımı mı aldı yoksa bu Chucky? Olamaz arkadaşlar, olamaz. Allah'ım yarabbim, silahım yok. Ay, fener var burada, başka bir şey yok. Silahım yok arkadaşlar.
Babacığım silahını çek geldi galiba. Olamaz.
Olamaz birader, olamaz. Gelir bak birazdan, dikkatli olmamız lazım.
Ey çocuklar, o yüzden hepiniz garaja girin. Çabuk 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 çabuk. Garaja girin. Silahım büyük ihtimal Chucky aldı. Çabuk herkes garaja girsin. Çabuk hem de. Hemen olun, hemen olun. Şöyle arkaya giriyorum ve kapattım garajı. Tamamdır. Kimse sesini çıkarmasın, tamam mı? Sessiz olun, sessiz olun çocuklar.
Tamamdır babacığım, sessiz olacağız.
Hadi aşkım ya, gidelim buradan ne olur.
Birader ne yapacağız?
Bilmiyorum fakir. Şuradan şu baltayı ben elime alayım da gene ne olur ne olmaz.
Gelin bakalım buraya, silah da aldım. <laughs> Hadi bakalım. Demek buraya girdin ha. Çıkın lan. Çıkın karşıma. Geberteceğim lan sizi, çıkın. Geberteceğim, gelin buraya diyorum size. Arkadaşlar Chucky geliyor. <laughs> Neredesiniz? Çıkın bakalım karşıma, eve girdiğinizi biliyorum. <laughs> Yoksa burada mı saklanıyorsun Arda? Yoksa burada mı? Neredesin? Keseceğim seni, gel lan buraya. Şu camları da kıralım. Ha, şöyle. Tamamdır. <laughs> <laughs> Neredesiniz diyorum. Çıkın lan karşıma. Yoksa bu taraftan mı gittiniz? Geliyorum yanınıza. Çıkın diyorum, çıkın. Geberteceğim oğlum sizi, geberteceğim.
Allah babacım çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum birader, ne yapacağız?
Aşkım çok korkuyorum, ne yapacağız?
Bilmiyorum, herkes bana soruyor ne yapacağız ne yapacağız. Ne bileyim ben ne yapacağız. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim ya. Çok korkuyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar vallahi çok korkuyorum, ne yapacağız bilmiyorum.
Hadi birader gidelim buradan.
Babacım polise haber vermemiz lazım.
Aynen öyle, polise haber vermemiz lazım. Doğru diyorsunuz. O arkadaş neyse, hadi bakın bu videonun da burada sonuna gelelim. Sizler de arkadaşlar video ben ben Turgut Bey. Şu anda sağ soldaki yerler tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağ soldaki internet tıklayın ve diğer videolarımızın görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Tıklayın onları. Onları tıklamayan çok şey kaybeder arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Neler olacak göreceğiz.